Burası mı? Akın Bey değil mi?
Siz?
Çağatay Erdenet. Kaç yıllık burası?
38.
Nostalji kokuyor gerçekten. Tüplü televizyon falan.
Neden?
Meraktan. Yani neden geldiğimi soruyorsunuz değil mi? Meraktan. Yani Koçovalılar kendilerine çukur çukur diye öyle bir paraladılar ki. Yani insanın gelip göresi geliyor. Sonunda beni de çukura düşürdünüz işte. Ama buraya gündüz gelmek lazım galiba, değil mi? Öyle olmadı. Neyse. Yücel Bey sizden bahsetti. Ona çok yardımınız dokunmuş. Doğru mudur?
Doğrudur.
Güzel. Kolay anlaşacağız. Öyle değil mi? Tahmin etmiştim. Çıkarına düşkün ve aklı başında birisi benimle kolayca anlaşır zaten.
Peki siz hiç tanımadığınız biri hakkında böyle çabuk mu karar verirsiniz?
Sizi tanıyorum.
Sanmıyorum. Çünkü ben bile kendimi tanıdığımdan o kadar emin değilim. İnsan değişken bir yaratık Çağatay Bey. Düşünceleri, hayalleri, istekleri çok çabuk değişebiliyor. Çok uzak değil. Birkaç gün önce gelseydiniz sizin elinizi seve seve sıkardım.
Ama şimdi sizin buradan gitmeniz için elimden ne geliyorsa yapacağım. Bundan emin olabilirsiniz.
Anladım. Diğerlerine, babanıza, amcalarınıza benzemediğinizi düşünmüştüm de yanılmışım.
Ben de öyle düşünmüştüm. Ama yanılan bir tek siz değilsiniz. Şimdi lütfen geldiğiniz yoldan defolun gidin. Çünkü ne ben, ne benim ailem, ne de Çukur sizin önünüzde boynunu eğmeyecek. Ama baktık olmadı. Baktık yenişemedik. İşte o zaman Çukur bu yolda yok olacak. Ama merak etmeyin. Beraberinde yanında sizi de götürecek. Çağatay Bey.
Nasıl isterseniz. Bundan sonra olacakların farkındasınız herhalde. Ha, siz dedenizi sever miydiniz Akın Bey? Çünkü duyduğuma göre rahmetli sizi çok severmiş. Neyse. Beni ne ilgilendiriyor ki? Meraktan işte. İyi geceler.